Podcast öncesi arkadaşlarıma senden bahsetmiştim. Senin benim arkadaşım olduğunu ve doğal sporcu olduğunu söylediğimde kimse inanmadı. Herkes bana yok artık kesin testosteron ya da steroid kullanıyordur dediler. Kimsenin böyle bir vücudu olamaz diyorlar. Özellikle de bu kadar keskin hatlar, sıfıra yakın yağ oranı falan. Buradan başlayalım mı?
Evet, öyle yapalım. Son yirmi beş yıldır buna maruz kalıyorum. Bu yüzden oldukça alışkınım. Evet, ilk vücut geliştirme yarışmama bin dokuz yüz doksan dokuzda katıldım ve ağırlık çalışmaya da ondan sadece bir buçuk yıl önce başladım. Yani ilk yarışmama çıkmadan bir buçuk yıl önce elime ilk kez ağırlık almıştım. O vücut geliştirme gösterisinde steroid testi yapılmamıştı çünkü steroid kullanmayanlar için ayrı federasyonlar olduğunu bile bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Herkes doğal sanıyordum. Sanırım bu konuda biraz safmışım. O yarışmada üçüncü olmuştum, pardon ikinci. İkinci oldum. Kesinlikle en iri ben değildim. Hatta sahnedeki en küçük bendim ama inanılmaz sıkıydım. Yaklaşık sekiz hafta boyunca sıfır karbonhidratla hazırlandım. Ne yaptığımı da pek bilmiyordum aslında. Ama sonrasında insanların doğal ve ilaçsız yarışmalardan bahsetmesiyle anladım ki doğal yarışmalar da varmış. Bunu yarışmadan sonra öğrendim. Tamam dedim, ben böyle yapmak istiyorum. Doğal kalmak istiyorum. Hiçbir performans arttırıcı ilaç kullanmak istemiyorum. Bakma böyle dövmelerim, piercinglerim falan var ama iğneden korkarım. Düşüncesi bile beni geriyordu. Yani bana serum takıldığında ya da kan alındığında falan kötü olurum, başım çok döner. Ama açıkçası bunu hiç istemedim. Benim istediğim asıl spor salonunda doğal olmayan şeyler yapıp dışarıda insanların doğal olmayan sonuçlar dediği şeyleri yaratmaktı. İnsanlar benim doğal yollarla bu vücudu yaptığıma inanmadığı zaman ben bunu bir iltifat olarak görüyorum. Çünkü insanların hayal güçleri çok sınırlı. Bu yüzden kendi eksikliklerini kesin o steroid kullanıyordur, o şanslı doğmuş, o çok parası var da öyle gibi bir sürü bahanelerle örtbas etmeye çalışıyorlar. Sektörde bazı insanlar var. Dinleyicilerinden bazıları tanıyabilir. Mesela Mike O'Hearn, benim Unmatched'daki iş ortağım. Doug Miller diye biri var ama herkes ona Drug Miller der çünkü herkes onun da steroid kullandığını düşünüyor. Oysa o iki kez dünya doğal vücut geliştirme şampiyonu oldu. Mike O'Hearn da öyle, herkes o steroid kullanıyor gibi şeyler söyler. Ama ben onların doğal olduklarına inanıyorum. Çünkü eğer kendi tembelliğini ya da yetersizliğini başkalarını suçlayarak haklı çıkarmazsan kafanda sınırsız bir fırsatlar dünyası açılır. Ama önceliğim sağlıklı yaşam süremi artırmak ve biyolojik yaşımı geri çevirmek. Bunu steroid kullanarak yapmam mümkün değil. İnsanlar benim fotoğraflarımı görüyor ama sen beni yakından tanıyorsun, aslında o kadar da iri değilim.
Mesela mister Olympia ya da Arnold Classic gibi bir vücut geliştirme yarışmasına gittiğimde oradaki adamlar benimle aynı boyda ama yüz yirmi ile yüz yirmi yedi kilo civarındalar ve taş gibi kaslılar. Kaslarım çok belirgin ve dolu dolu olduğunda kilom yaklaşık seksen sekiz oluyor. Bu bambaşka bir spor ama işin özü fotoğraflarda ortaya koyduğun görüntüyle ilgili. Kaslar belirgin, şişkin olduğunda ve vücuttaki su çekildiğinde olduğundan çok daha büyük görünüyorsun. İşte mesele bu. Aslında vücut geliştirme tamamen bir illüzyon. Jüri asla tartıya çıkmanı ya da deadlift'te kaç kilo kaldırdığını sormaz. Onların görmek istediği kas yoğunluğu, dolgunluk falan. Ben çok yönlü bir sporcu olarak ultramaratonlara ve Ironman yarışlarına katılıyorum. yüz on üç ile yüz on sekiz kilonun üzerinde bir vücut geliştirici olsam asla bunu yapamam.
Evet ve sen motosiklet yarışçısı olarak başladın değil mi?
Evet, altı yaşımdan on dokuz yaşıma kadar motocross yarışıyordum. Neredeyse tamamen buna odaklıydım. Yarışlardaki sakatlanmalar ve ardından dağ bisikleti yarışlarında yaşadığım yaralanmalar beni vücut geliştirmeye yönlendirdi. Hatta bu yüzden birçok uzman, kayropraktör ve osteopatın kapısını çaldım. Direnç antrenmanı ile fizyoterapi yapmaya başlayana kadar özellikle sırtımda yaşadığım birçok ağrının hafiflediğini fark ettim. Ve o zaman fark ettim ki tamam, ağrım hafifledi. Aynı zamanda bu ağrılarla beraber yaşadığım depresyondan da kurtulmuştum çünkü kimliğim uzun yıllar boyunca motocross yarışçısı olmakla şekillenmişti. Beni ağırlık antrenmanlarına iten de bu oldu. Hep söylerim, vücut geliştirme sporunu sevdiğim için başlamadım aslında. Ağırlık çalışmaya olan sevgim beni bu spora yönlendirdi. Ağırlık çalışmak benim için çok terapötik bir şey. İş sadece estetik değil. Kemik yoğunluğunu artırmak, kas yoğunluğunla metabolizmanı hızlandırmak ve beynine daha iyi kan akışı sağlamak gibi faydaları var. Ayrıca güne egzersizle başlarsan doğal bir nootropik yani zihin açıcı bir etki yakalıyorsun. Beyne daha fazla kan akışı sağlanıyor, böylece besinler beyne daha etkili şekilde taşınıyor, kan beyin bariyerini çok daha verimli geçiyor ve bunun sonucunda bilişsel fonksiyonların güçleniyor.
Ayrıca sen gerçekten farklı bir insansın. Öncelikle tüm dinleyicilerime ve dünyadaki herkese söylemek isterim ki harika kaslarının yanında müthiş bir kalbin var. Ee, seninle ve partnerinle tanıştığım ilk günden beri bunu hissettim.
Çok naziksin Esra'cığım, çok teşekkür ederim. Şöyle, ben Galler'de bir çiftlikte büyüdüm. Yani başkalarına saygıyı orada öğrendim ve çok güçlü bir çalışma disiplini edindim. Bir de tabii yani benim büyüdüğüm yetmişlerde, seksenlerde ve doksanlarda telefonumuz yoktu, bilgisayarımız yoktu, sosyal platformlarımız yoktu.
Vücut geliştirmeye başladığım zamanlarda sadece dergilere bakıyordum. Gazete bayine gider, Flex ya da Muscle and Fitness gibi dergileri alır, sayfalarına bakar ve ben de böyle olmak istiyorum, bunu nasıl yaparım diye düşünürdüm. Ve işte o kişinin antrenmanını takip ederdim. Ancak bu insanlarla etkileşim kurmamın ya da iletişim kurmamın hiçbir yolu yoktu. Şimdi geldiğim noktaya ise minnettarım ve alçak gönüllü bir üslupta insanlarla iyi bir iletişimde olmak benim için önemli. Biliyorsun ben de biohacking etkinlikleri gibi organizasyonlara gidiyorum ve orada konuşmacı ya da katılımcı olarak bulunup insanlarla etkileşimde bulunabilmek benim için gerçekten büyük bir mutluluk. Ve bunu asla hafife almıyorum. Son yirmi yıldır bu şekilde göz önünde bir hayat sürüyorum ve en çok hoşuma giden şey insanların benim için aslında oldukça iyi biri demesi. Çünkü dövmelerim ve fiziğimden dolayı insanlar beni biraz korkutucu buluyor. Dışarıdan öyle görünüyorum sanırım ama ben gerçekten samimi ve ulaşılabilir biri olarak görülmek isterim.
Bence bu eee, bana arkadaşlarını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim meselesi gibi. Siz hepiniz aynı şekilde çok samimisiniz işte. Dominic, Sean, sen hepiniz sıcacık, samimi bir erkek arkadaş grubusunuz.
Evet, kendimize sağlık savaşçıları diyoruz.